Bir Osmanlı Gözünden Avrupa. Zamanın Osmanlı Fransa elçisi yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin Fransa'da gözlemleri. Fransa'da çalar saat. Başka bir odada kralın yatağını gördük. Oldukça kıymetli ve son derece ince işçiliği olan bir yataktı. Odanın birinde üstünde horoz bulunan bir saat gördük. Saatin zamanı gelince horoz kanatlarını çırpıp ağzını açıyor ve bizim bildiğimiz horoz gibi üç defa ötüyordu. Horoz öterken bir kapı açılıyor, ellerinde gümüş kalkan ve topuz bulunan iki kişi dört çeyrek çalıp kayboluyor. Bu kapılar kapanınca başka bir kapı açılıyor. Ortaya tahtına oturmuş bir kral çıkıyor. Onun üzerinde de başka bir kapı açılıyor. Elinde bir taç olduğu halde güya bir melek çıkıp tacı kralın başı üzerine, başı üzerine tutuyor. Yine aynı anda bir güneş doğup ortalığı aydınlatıyordu. Bu sırada saat harekete başlayıp bir devir tamamlandığında daha önce dışarı çıkmış olan şekilcikler yine çıktıkları yerlere girip ortalıktan kayboluyorlardı. Sonunda kapılar kapanıyor, saat çalışıyordu. Saatten başka o kadar çok tuhaf şey gördük ki gördüklerimizin hepsini anlatamam. Başka bir bölümde ince hesaplarla yapılmış birbirinden geçme sayılamayacak kadar çok odaları ve daireleri olan akıl almaz yerler gördük. Versay öyle bir saraydır ki Avrupa'da bile eşi yoktur diye ün yapmıştır. Fransa'da sokaklardaki kalabalık ve kadınlar. Paris sokakları çok kalabalık görünür. Zira kadınlar sokaklarda ev ev gezerler. Asla evlerinde oturmazlar. Erkeklerle kadınlar bir arada olduklarından şehrin içi ziyade kalabalık görünür. Dükkanlarda oturup alışveriş edip pazarlık eden kadınlardır. Saray gibi ahırlar. Sarayın tam karşısına birine büyük ahır, diğerine küçük ahır adını verdikleri iki ahır yapmışlar. Ahırların her biri bağ ve bahçeleriyle bir sürü dayalı döşeli odasıyla koskoca bir saraydır. Atları bağladıkları yerleri bile o güne kadar görmediğiniz bir şekilde kagır ve kubbeli kemerle, kemerlerle yapmışlar. Ahırdaki bu göz kamaştırıcı durumu görünce kendimi tutamamış ve bir ahır için bu kadar masrafa ne lüzum vardı diye sormuştum. Bana ahırımız mahsus öyle yapılmıştır. Fransa kralının ahırı Kayser'in sarayından daha güzeldir denilmesi için böyle masrafa girilmiştir dediler.